Bir Yudum Kitap, kitap özetleri sunar. Dördüncü Sanayi Devrimi. Yazan Klaus Schwab. Seslendiren İlham Erdoğan. Birinci Yudum. Bu kitapta neler var? Dördüncü Sanayi Devrimi tamamen Antroposen dönemin, yani insanın zamanının ürünü. İnsanlık böyle bir gelişmeyle ilk kez karşılaştığı için yalpalamaya başladı bile. Bauman'ın akışkanlık dediği olgunun tam ortasındayız. İletişim kanallarının geliştirilmesi, dünyanın bir ucundan diğer ucuna anlık mesajlar yollamamızı sağlasa da, aslında iletişim halinde olduğumuz söylenemez. Daha doğrusu daha önce hiç şahit olmadığımız bir hızla iletişim kurmanın ağır bedelini henüz ödemedik. Sosyal ilişkiler tamamen görselliğe indirgendiği için metinler, fotoğraflar, videolar çok hızlı bir şekilde aktarılabilse de insani ilişkilerin yakınlığından, sıcaklığından mahrumuz. Tüketim toplumunun hızı pek çok erdemi metalaştırdığı gibi sosyal ilişkileri de tüketime hazır hale getirdi. Üstelik teknolojinin gelişimi üstsel bir hıza arttığından 10 yıl sonra neyle karşılaşacağımız hakkında çoğumuzun hiçbir fikri yok. Sosyal ve psikolojik açıdan huzursuzlanmaya başlayan insanı bekleyen başka bir tehlike daha var. Otomasyon. Dördüncü sanayi devrimi pek çok mesleğin ortadan kalkmasına yol açacak gibi görünüyor. Otonom sistemler üretimden sağlığa pek çok alanda etkinliğini arttırdığı zaman mesleğini kaybedecek olan yığınlar geleceğe dair parlak bir tablo çizmiyor. Yeni meslek kollarının da yapay zeka ve otonom sistemler tarafından doldurulması mümkün. Dolayısıyla üretilecek artı değerin kullanımı insanlık için son derece önemli bir hale gelecek. Yaşam standartlarımız ve refahımız bir açıdan olumlu etkilenecek olsa da, potansiyel eşitsizlikler halkların ayaklanmalarına yol açabilir. Özellikle son 40 yılda ücretlerin enflasyon karşısında erimesi şimdiden huzursuzluğa yol açmış durumda. Blockchain teknolojisini en çok kullanan ülkelerin gelişmekte olan ülkeler olması bile iş olanakları ve halkların refahı açısından durumu gözler önüne seriyor. Kolay para kazanma yollarını tek çıkış olarak gören insanların umutları yeni teknolojilere bağlı. Schwab, dünyanın gidişatını ele alırken bütün bu meselelere değinerek olası problemleri ve çözüm yollarını ortaya koyuyor.
Sıradaki yudumlarda şunları da öğreneceksiniz. Dördüncü sanayi devriminin etkileri ve geleceğin dünyasındaki önemi. Hükümetlerin ve vatandaşların yeni dünyayla imtihanı. İnsanlığın giderek yaklaştığı büyük değişimler, yeni teknolojiler. İkinci yudum. Dördüncü sanayi devriminin etkileri ve geleceğin dünyasındaki önemi. Teknolojik devrim hükümetlerin yurttaşlarıyla ilişkilerinden iktisadi girişimlere kadar pek çok açıdan dünyayı değiştirecek. Örneğin büyük şirketlerin inovasyon dalgasını yakalayabilmek için yenilikçi şirketleri satın almaya başlamaları ekonomik etkinin en büyük göstergesi. Entegre sistemler oluşturmak için Google'ın satın aldığı şirketler anlık iletişimden sürücüsüz araçlara kadar pek çok yeniliğin bir adım ötesine gitmemizi sağlayacak. Yakın zamanda sokaklarda otonom arabalara ve gökyüzünde süzülen bedava internet sunucularına rastlarsak şaşırmayalım sevgili okur. Teknolojik gelişmelerin öncüsü olan küçük şirketlerin değeri aslında bu devrimin çoktan gerçekleştiğini gösteriyor. Bir zamanların sanayi noktası olan Detroit'teki onca şirketin değerini kat kat aşan inovatif şirketler, geleceğin ağır sanayide değil, dijital mecralarda olduğunu gösteriyor. Ve bu gelip geçici bir moda değil. Zira dünya bu yeni teknolojilerle donanmış durumda. Dünya nüfusunun neredeyse yarısının internete erişimi olmasa da, Google gibi büyük şirketler pazar payını arttırmak için bedava internet hizmeti sunarak potansiyel tüketicileri de sistemin içine çekmeye çalışıyorlar. Küçük bir yatırım büyük bir gelire yol açacağı için şirketlerin çıkarına olacağını düşüneceğimiz bu durum insanlığa hizmet olarak da geri dönecek. Schwab, teknolojinin olumlu ve olumsuz yanlarını ele alırken bu tür ikilikler üzerinde duruyor. Dünyanın geri kalanıyla bütünleşememiş, dünya köyüne adım atamamış insanların çıkarı için şirketlerin yatırımlarını olumlarken, gelirin eşit bir şekilde dağıtılmaması durumunda şirketlerin daha da güçleneceğini ve son tahlilde maddi eşitsizliğin insanlık için büyük acılara yol açabileceğini söyleyerek devrimin paydaşlarını uyarıyor. Üçüncü yudum. Hükümetlerin ve vatandaşların yeni dünyayla imtihanı. Toplumsal dönüşüm halkların farklı isteklerde bulunmalarına yol açacağı için yeni dünyada hükümetlerin rolü önem kazanacak. İletişim ve özgürlük istenci karşısında yönetim organlarının da halkla birlikte dönüşmesi, gücün devletten devlet dışı aktörlere aktarımı konusunda aktif olmaları gerekecek. Bu durumda hükümetlerin değişim dalgasının önünde durmaları taraflar için yıkıcı sonuçlara yol açabilir.
Pek çok ülkede sivil toplum kuruluşlarının engellenmeye çalışılması ve yerel yönetimlerin güçlendirilmemesi, telekomünikasyonun hızla geliştiği dünyamızda ivedilikle gösterilen haklı tepkilere yol açtığı için klasik yönetim biçimlerinin hantallığından yerel yönetimlerin dinamik yapılarına bir geçişin sağlanması gerekliliği ortaya çıkıyor. Bunun yanında teknoloji, yurttaşların seslerinin daha gür ve organize bir şekilde çıkmasını sağladığı gibi, aşırı güçlü otoritelerin baskı aracı haline de gelebilir ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimler başta olmak üzere pek çok ülkede sosyal medyanın manipülasyon aracı olarak kullanıldığı görüldü. Taraflar arasındaki iletişimsizlik yüzünden orta noktanın bir türlü bulunamaması dünyanın gördüğü en verimli ve hızlı iletişim çağında büyük bir ironi olarak karşımıza çıkıyor. Schwab'a göre bu durumda hükümetlerin kendilerini yeniden icat etmeleri, gerekli küresel, bölgesel ve endüstriyel dönüşümleri biçimlendirmek için sivil toplumla ve iş dünyasıyla daha yakından işbirliği yapmaları gerekiyor. Yurttaşların ülke yönetimine daha etkin bir şekilde katılımını sağlamak ve öğrenmeye, inovasyona yatkın pedagojik ve politik yöntemler geliştirmek şart. Ne kadar hata yapılırsa yapılsın. Dördüncü yudum. İnsanlığın giderek yaklaştığı büyük değişimler, yeni teknolojiler. Yeni dönemin mimarları arasında yapılan bir ankete göre, 2025 yılına kadar pek çok sistem hayata geçecek. Hatta bazıları çoktan ortaya çıkmış durumda. İmplant teknolojileri emekleme döneminde olsa da başarılı uygulamalar yapılıyor. İnsanlar bileklerine taktıracakları bir çip sayesinde kimlik taramalarından hızlıca geçecek, ödeme yapmak için çiplerini okutmaları yetecek. Hatta verecekleri komut yardımıyla telefon görüşmesi bile yapabilecekler. Mahremiyeti ortadan kaldırabilecek bu teknolojiyi bedenlerinde taşıyan insanlar, sonuçtan son derece memnun olduklarını belirtiyorlar. İzlenme ihtimalleri olsa bile. Akıllı gözlükler de yakın bir zamanda kullanıma sunulacak. Bu gözlükler sayesinde araç sürerken hava durumuna bakıp yakınlardaki mola alanlarını inceleyebilecek, harita yardımıyla yolumuzu belirleyebileceğiz. Dikkat dağıtmak gibi dezavantajları olsa da bu teknolojiye uyum sağladıktan sonra insanlığı çok daha kolay bir dünya bekliyor.
3 boyutlu ve 4 boyutlu yazıcılarda hayatımızı değiştirecek bir başka teknolojik ürün. Organların üretimi konusunda bu yazıcılardan çok şey bekleniyor. Aylarca, hatta yıllarca organ nakli bekleyen insanların beklemelerine gerek kalmayacak. Bu ürünle yazıcılarda üretilen organlar en kısa sürede hastaya ulaştırılacak ve belki de otonom sistemler ameliyatı hızlı ve güvenli bir şekilde yapıp hastayı sağlığına bir an önce kavuşturacak. Her gelişme yeni problemleri de beraberinde getirdiği için tartışılacak pek çok sorun çıkıyor ortaya. Örneğin otonom sistemlerin ele geçirilmesi gibi nedenlerden doğacak zarar karşısında kimin sorumlu tutulacağı, organ ve gen çalışmalarının etik ve ahlaki yönü gibi ele alınması gereken pek çok mesele olsa da, insanlığın kavuşacağı ileri medeniyet düzeyinde bu tür sorunların çözülmesine kesin gözüyle bakılıyor. Son yudum. Korkutucu ve heyecanlandırıcı yeni dünyanın karşısında hemen hemen hiçbir şey bilmeden bekliyoruz. Gözlerimizi ışığa siper etmişiz gibi. Schwab, sakinleştirici etkisiyle okurunu geleceğe hazırlarken daha da fazlasını beklememiz gerektiğini ekliyor. Zira her bir gelişme başka gelişmelerin de kapısını aralayacak ölçüde bilgi birikimine yol açıyor. Gelecek aslında çoktan geldi. Şu an için onunla ne yapacağımızı bilemiyor olsak da, olumsuz etkileri ortadan kaldırıp insanlığın refahı için neler yapabileceğimize odaklanmalıyız. Bu kitabı beğendiyseniz Max Tegmark'ın Yaşam 3.0 ve Yapay Zeka Çağında İnsan adlı eserini de mutlaka okumalısınız. Bir Yudum Kitap, kitap özetlerinin sunduğu Klaus Schwab, 4. Sanayi Devrimi sona erdi.
Eğer ki değişmek istiyorsan şimdi başlayacaksın. Yarın değil, sonraki gün değil ya da ileride bir zaman değil. Elindekilerle başlayacaksın, bir şekilde yola çıkacaksın. Çünkü hayat mücadele üzerine kurgulanmıştır.